Arkadaşlar merhaba, ben Murat Eğitim ve Muba Yayınları Matematik Öğretmeni Türker Sönmez. Bugün matematikteki en problemli konuyu işleyeceğiz aslında. Herkesin çok fazla problem çektiği konulardan birisi problemler konusu, sayı problemleri. Aslında çok basittir, herkesin yapabileceği şeyler. Yani e, sözelci öğrenci de, eşit ağırlıkçı da, sayısalcı da hepsinin yapabileceği problem cinsi. Ama sadece beyninize sorun, nasıl denklem kuracağınızı öğrenin. Sadece nasıl denklem kuracağız ve beyin çok hızlı çalışır. Beynin yaptığı e, denklemi ya da diyeyim ki pratiği normal günlük hayata çevirebilirseniz çok basit şeyler yapacaksınız. İlk, ilk başta denklem kurma problemleri, yani sayı problemleri, ilk önce bundan başlayalım arkadaşlar. Bir bakalım ilk başta defterimizdeki e, ifadelere. Bir denklem kurmaya görelim. Mesela bir sayı, bir sayı dedikleri zaman hemen x olsun deyin arkadaşlar. Bir sayının iki katı diyorlarsa, bir sayı x ise bunun iki katı kaç yapacaktır o zaman? iki x yapacaktır. Bir sayının üç fazlasının iki katı. Bir sayının üç fazlasını alıyoruz ilk önce. X artı üç, bunun iki katı diyorlarsa iki ile çarpıyorsunuz. Bir sayının karesinin yarısı diyorlar mesela. Bir sayının karesi ne demektir? X karedir. Bunun yarısı diyorlarsa da neye böleceksiniz? ikiye böleceksiniz. Şimdi en önemli şeylerden birisi bu da şu. İki sayının toplamı a ise birinci sayı x, ikinci sayı a eksi x şeklinde matematik diline çevrilebilir derler. Burada dikkat edin. Yaş problemlerinde de çok fazla kullanacağımız bir ifade arkadaşlar. Şöyle diyeyim size. Mesela sayılarımızın toplamları ya da yaşlarının toplamları yirmi olsun derler. Kardeşlerden birisi on iki yaşındaysa diğer kardeş kaç yaşındadır dersiniz? sekiz. Yani şöyle söylemeye çalışıyoruz. Toplamları yirmi, sayılardan birisi x ise diğer sayı kaç olacaktır o zaman? yirmi eksi x olacaktır. Unutmayın. Yani bunu söylemeye çalışıyor. Sayıların toplamları a, sayılardan birisi x ise diğer sayı ne olacakmış? A eksi x. Sayıların toplamları yirmi, sayılardan birisi x ise diğer sayı kaç olacakmış? yirmi eksi x şeklinde söylemeye çalışıyorlar. Bu çok önemli. Dikkat edin. Mesela bir sayının üç katı diyorlarsa üç x. üç katının beş fazlası diyorlarsa arkadaşlar üç x artı beş. Dikkat edin. beş fazlasının üç katı derlerse beş fazlası, ilk önce beş fazlasını alırsınız x artı beş. Bunu da üç katı derlerse çarpı üç dersiniz. Bir sayı mesela iki bölü üç diyorlarsa iki ile çarpacaksınız, üç ile böleceksiniz. Söylediklerini yapın. Bir de şunu söyleyeyim. Soruların içerisinde çok fazla kullanacağımız oran orantının içerisinde de görmüşsünüz bunları. A bölü B sayısı eşittir. Mesela üç bölü beş derlerse herkes karşısındakiyle orantılıdır arkadaşlar. İçler dışlar da yapabilirsiniz ama en önemli şey A sayısı kaçın katı olacaktır? üçün. B sayısı kaçın katı olacaktır? beşin. A sayısı eşittir ne diyeceksiniz o zaman? üç K. B sayısı da eşittir kaç diyeceksiniz? beş K şeklinde söyleyeceğiz. En önemli şeylerden birisi, dikkat edin. Problemlerin içerisinde çok fazla kullanacağımız ifadelerden birisi. Bunları söyledikten sonra sorular çözmeye başlayalım arkadaşlar.
İlk sorumuzdan başlayalım. Denklem kurma problemleri. İlk başta denklem kurmanın nasıl olduğunu görürseniz çok basit yapacaksınız. Söyleyeyim, başlayalım soruya. Demiş ki bir sayının yarısının, bir sayı bilmiyorsunuz, bilmediğiniz şeye x diyoruz. Yarısı diyorlarsa alın ikiye böldüm o zaman. yedi fazlası artı yedi fazlası artı yedi dedim. Eşittir. Şimdi eşittir niye söyledin hocam deseniz, bir virgül var veya başka bir kelimeye geçtiğini anladığınız anda eşittir deyin arkadaşlar her zaman. Aynı sayının demişler. Aynı sayı yine x sayısıydı. Bunun iki bölü üçünün demişler. iki ile çarpıp neye bölüyorsunuz o zaman? üçe bölüyorsunuz. bir eksiğine eşitmiş. Eksi bir diyorsunuz o zaman. Düzenledim. Denklemi kurdum. Bak denklemi aşağıdan bile okursunuz. Yukarıdaki problemi. Bir sayının yarısının, x'in yarısının yedi fazlası artı yedi eşittir dedim. Virgül veya eşitlik başka bir kelimeye geçtiğini anladığınız anda eşitlik deyin. O sayının, aynı sayının x sayısının iki bölü üçünü diyorlarsa iki ile çarptım üçe böldüm. Bunu bir eksiğine eşitmiş. Eksi bir dedim. Bu denklemi çözeceğim. Denklem çözerken de bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa ki her zaman x'leri aynı tarafa toplarken büyüğün eli öpülür derim arkadaşlar ben. Büyük tarafına gidilir. Her zaman büyüğün eli öpülür. Büyüğe gideceksiniz. O zaman çözelim. Şu x bölü ikiyi bu tarafa atayım arkadaşlar. Eksi x bölü iki olsun. Burada ne kaldı o zaman? iki x bölü üçtü. Eksi x bölü ikiymiş. Şu eksi bir de öbür tarafa atalım arkadaşlar. Eksi bir de öbür tarafa nasıl geçer? Artı bir geçer. Yani ne yapar? sekiz yapar. Bundan sonra düzenleyelim. Paydalarını eşitleyeceksiniz arkadaşlar. Payda eşitlerken de dikkat et. Şunu iki ile çarptım. Şunu ne ile çarparsınız? üç ile çarparsınız. Çarpalım. iki kere iki x dört x yapar. üç kere x üç x yapar. dört x'ten üç x'i çıkarırsanız ne yapar? bir x kalır. Bölü. Paydası kaç çıktı? altı. Eşittir kaç olacakmış? sekizmiş. İçler dışlar yaparsınız cevap gelir bundan sonra. İçler dışlar yaparsanız x sayısı kaç çıkacakmış buna göre? kırk sekiz size cevap verecekmiş. Dikkat edin, cevabımız ne oldu o zaman? Denizli şıkkı oldu. Başka bir soruya geçelim arkadaşlar. İkinci sorumuza dikkat edelim. Okuyalım soruyu ilk önce. Anladıktan sonra her şey çok kolay. İki sayıdan büyük sayı küçük sayının üç katından iki fazladır. Bu sayıların toplamı seksen altı olduğuna göre küçük sayı kaçtır diye sormuşlar. Şimdi iki tane sayı varmış. Bir, bir tane büyük sayı varmış, bir tane de küçük sayı varmış. Dikkat edin. Büyük sayı küçük sayının üç katından iki fazladır. Denklem kurarken en önemli şeylerden birisi. Her zaman birinci kelimeye eşittir diyeceksiniz arkadaşlar. Birinci kelime eşittir, ikincinin katı alınır. Unutmayın bunu. Bu her zaman denklem kurma problemlerinde en çok kullanacağımız ifade. Birinci kelime eşittir, ikincinin katı alınır. O zaman büyük sayı B sayısı eşittir diyorum. Küçük sayının K sayısının üç katından demişler. O zaman üç ile çarptım, iki fazlasına eşitmiş. Artı iki dedim arkadaşlar. B sayısı eşittir ne demekmiş burada? üç K artı iki. Anlamı şu. B gördüğünüz yere üç K artı iki yazabilirsiniz. Ya da üç K artı iki gördüğünüz yere B yazabilirsiniz. Bakın demiş ki bu sayıların toplamı seksen altı. B ile K'nın toplamı kaç olacakmış arkadaşlar? seksen altıymış. Ben dedim size B gördüğünüz yere üç K artı iki yazabilirsiniz. B gördüm. Ben bunun yerine üç K artı iki yazarsam artı bir K da burada vardı arkadaşlar. Eşittir kaç yaparmış? seksen altıymış.
Düzenleyelim. üç K buradan bir K buradan toplarsanız dört K yaptı. Şu ikiyi öbür tarafa atarsam seksen altıdan çıkarırsam kaç çıkar? seksen dört. Her iki tarafı da dörde böleceğiz o zaman. dörde bölerseniz arkadaşlar K buradan kaç çıkarmış buna göre? yirmi bir size cevap verecekmiş. O zaman cevabımız ne çıkacakmış? Ceyhan cevap olacakmış. Başka sorularla devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Mesela şu Yiğit sorusunu çözeyim. Okuyalım. İlk önce anladıktan sonra her şey olacaktır. Yiğit ve Yiğit Efe'ye üç yüz T L verirse ikisinin paraları eşit oluyormuş. Efe Yiğit'e üç yüz T L verirse Yiğit'in parası Efe'nin parasının on bir katına eşit oluyormuş. Buna göre Efe'nin başlangıçtaki parası kaç liradır diye sormuşlar. Şimdi dikkat edin. İki isim varsa her zaman yazın arkadaşlar. İsimler her zaman yazılacaktır. Unutmayın. İsim varsa her zaman yazalım. Şöyle. Ne var elimizde? Bir tane Yiğit var. Yiğit var. Bir tane de Efe var. Şimdi X cinsinden söylemeye çalışalım. Yiğit Efe'ye üç yüz lira verirse paraları eşit oluyormuş. En son zaten Efe'nin parasını sormuşlar. Efe'ye X desem. Yiğit'in parası, Yiğit üç yüz lirasını verdiği zaman birbirlerine eşit oluyorsa o zaman üç yüz lira daha fazladır. Yani kaç lira fazladır Yiğit'in parası? altı yüz lira fazladır. Gerçekten bakın düşünün. üç yüz lirasını verirse Efe'nin de X artı üç yüz olur, Yiğit'in de X artı üç yüzü kalmış olur. Birbirlerine eşit oluyormuş. Şimdi denklemleri kurmaya çalışalım. Efe Yiğit'e üç yüz T L verirse demişler. Bakın verelim o zaman. Efe Yiğit'e üç yüz lira verirse kaç lirası kalır Efe'nin? X eksi üç yüz lirası kalır. Yiğit'in kaç lirası olur o zaman? üç yüz lira alırsa bu da X artı kaç yaparmış o zaman? dokuz yüz yaparmış. Dikkat edin. Şimdi denklem kurmaya çalışalım. Diyor ki Yiğit'in parası Efe'nin parasının on bir katına eşit oluyormuş. Ben size dedim ki her zaman birinci kelime eşittir diyeceksiniz. İkincinin katını alacaksınız arkadaşlar. Yiğit'in parası eşittir diyeceğiz o zaman. Yiğit'in parası, evet şu Yiğit'in parasıydı, eşittir o zaman. İkinci kelimenin katını alacaksınız. İkinci kelimenin katı kaçmış? Şöyle kaç katı olacakmış? on bir katına eşit olacakmış. Hemen bu on bir içeri dağıtırsanız sorunun çözümünü bulacaksınız. X artı dokuz yüzmüş burası. X artı dokuz yüz eşittir. Şu on bir ile çarparsanız on bir tane x yapar. Eksi üç yüz on bir çarparsam üç bin üç yüz mü yapar? Düzenleyelim. X'ler aynı tarafa toplanacak. Her zaman büyük olan x tarafını atacağız. Bu x'i bu tarafa atarsanız on bir x'ten çıkarırsam on x kalır, eşittir. Eksi üç bin üç yüzü bu tarafa atarsanız artı üç bin üç yüz. dokuz ile toplarsam dört bin iki yüz lira yapar ki her iki tarafta fazladan sıfırlar var. Sıfırları sadeleştirirsem şöyle x sayısı kaç çıkarmış buna göre? dört yüz yirmi. Neyi soruyorlardı benden? Efe'nin başlangıçtaki parasını soruyorlardı. Zaten x demiştim. Cevabımız ne çıkacakmış arkadaşlar? dört yüz yirmi size cevap verecekmiş. Bakın tekrar diyorum. Yiğit Efe'ye üç yüz lira verdiği zaman paralar eşit oluyorsa Yiğit'in o zaman üç yüz daha fazla parası var. Yani altı yüz lira fazla parası var. Efe'ye x derseniz Yiğit'in x artı altı yüz oluyor. üç yüzü verdiği zaman x artı üç yüze x artı üç yüz kalmış oluyor. Tek bilinmeyenden her zaman daha mantıklı yapılır sorular. Efe Yiğit'e üç yüz lira verirse, hadi Efe Yiğit'e üç yüz lira verdi arkadaşlar. Efe Yiğit'e üç yüz lira verirse x eksi üç yüzü kalır.
Ama Yiğit'in kaç lirası olur bu durumda? X artı dokuz yüz lirası oldu. Buna göre diyor ki denklem kurarken Yiğit'in parası Efe'nin parasının on bir katına eşit oluyormuş. Her zaman dedim ki Yiğit'in parası eşittir X artı dokuz eşittir o zaman Efe'nin parasının X eksi üç yüzün kaç katına eşit olacakmış? on bir katına, dikkat edin. Bundan sonra X'i buldum dört yüz yirmi, zaten Efe'nin parasını sormuşlar. dört yüz yirmi size cevap verecektir arkadaşlar. Devam ettim. Başka sorulara geçelim arkadaşlar. Denklem kurarken dikkat ederseniz çok basittir. Başka bir şey yok. Mesela şöyle bir soru çözeyim. Bir düğündeki davetlilerden davetlilerin sayısı kaçmış? iki yüz kırkmış. Düğündeki davetliler toplamda iki yüz kırk. Davetlilerin arasındaki evli çiftler düğünden ayrıldığında geriye kalan kişilerin iki bölü beşi erkek oluyormuş. Buna göre davetlilerin arasında evli çift sayısı aşağıdakilerin hangisi olabilir diye sormuşlar. Bakın dikkat edin, olabilir diye soruyorlar. Yani şıkları tek tek denemek çok zor olacak bizim için. Şıkları tek tek denemeyeceğim ama şöyle bir de düşünce yapalım. Mesela toplamda kaç kişi var? iki yüz kırk kişi var arkadaşlar. iki yüz kırk kişi, şuna dikkat edin. Davetlilerin arasından kaç tane evli çift gittiği lazım bizim için. Kaç tane evli çift gitsin? X tane evli çift gitsin arkadaşlar. X tane, mesela on tane evli çiftin içerisinde on tane erkek, on tane de ne vardır? Bayan vardır değil mi? yirmi tane evli çiftin içerisinde yirmi erkek, yirmi bayan vardır. O zaman X tane evli çiftin içerisinde ne vardır? X tane erkek, X tane de ne olacaktır? Bayan olacaktır. O zaman X tane erkek var. X erkek, X tane erkek, X tane de bayan varsa, X bayan varsa toplam kaç kişi ayrılmış oluyor o zaman arkadaşlar? iki x kişi ayrılmış oluyor. Buradan iki x kişiyi çıkaracaksınız o zaman. Çıkarırsam iki yüz kırk eksi iki x olur ki kalan davetlilerin sayısıdır bu. Kalan davetlilerden diyor ki iki bölü beşi erkektir diyor. Bunun iki bölü beşini alabilir misiniz? Evet alabiliriz. Şöyle yapayım. Bu sayının iki bölü beşine bakalım. iki bölü beşi iki ile çarp beşe böl demektir. Şu iki içeri dağıtır mısınız? Bu kadar erkek var arkadaşlar şu anda. iki içeri dağıtırsam şöyle çarparsanız dört yüz seksen bölü beş eksi çarparsam onu da dört x bölü kaç yaparmış? beş yaparmış. Bu kadar erkek var arkadaşlar elimizde. Bu kadar erkek var da dikkat edeceğiniz şey şu. X hangisi olabilir diye soruyorlar. Şimdi dört yüz seksen beşe bölünür mü? Evet bölünür. Son basamağı sıfırdır. Son basamak sıfır veya beş ise sayı beşe bölünüyor. İnsanın tam sayı olması lazım. Bundan devam etmeye çalışıyorum. Burası o zaman bir tam sayı olacaktır. dört x bölü beş. dört beşe bölünmez. O zaman x beşe bölünmesi lazım. X nasıl sayı olacakmış o zaman? beşin katı bir sayı olması lazımmış arkadaşlar. beşin katı olacak. Cevapları da beşin katını arayacaksınız. Hangisi olabilir diye sormuşlar çünkü. beşin katı şıklardan bakarsanız cevabımız ne çıkarmış o zaman arkadaşlar? on cevapmış. Tekrar anlatıyorum. Bakın toplamda iki yüz kırk kişim vardı. Bunlardan x tane evli çift ayırdım. X evli çiftin içerisinde x tane erkek, x tane bayan vardır. Toplamda iki x kişidir. iki x kişi ayırırsam iki yüz kırk eksi iki x kişim oldu. Sonrasında bunun iki bölü beşin erkek olduğunu söylemişler. Hemen iki bölü beşini aldım. iki içeri dağıttım. dört yüz seksen eksi dört x yaptı. Her iki tarafı da beşe böldüm.
dört yüz seksen bölü beş eksi dört x bölü beşmiş. dört yüz seksen beşe bölünür. Burası bir tam sayıdır. İnsan sayısı tam sayı olmak zorunda. dört x bölü beş de tam sayı olması lazım. dört beşe bölünme için x beşe bölünmek zorundadır. X beşe bölünen bir sayıysa x aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuşlar zaten. Hangisi olabilir arkadaşlar buna göre? on şıklarımızda cevap olacaktır. Devam ettim. Başka sorular çözelim arkadaşlar. Şuna bakalım. Klasik sorulardan geçen senede hatta bununla alakalı ALES sorusu var. Bununla alakalı çok fazla soru türetebilirler. Buna dikkat edin arkadaşlar. Mesela diyor ki bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa sekiz kişi ayakta kalıyormuş. Üçerli otururlarsa da son sıraya bir kişi oturuyormuş. Buna göre sınıf mevcudu kaçtı diye sormuşlar. Şimdi dikkat edin. Şöyle yani kafanızdan canlandıramıyorsunuz. Bunu zarf sorusu yapabilirler. Böyle askerleri sıralara dizebilirler. Ondan sonra başka yani bardak sorusu yapabilirler. Garson bardakları masalara ikişerli koyarsa sekiz tane bardağı elinde kalıyor filan. Böyle kurgusunu değiştirirler sorunun. Biraz daha uzatabilirler. Sıkıntı yapmayın. Sadece nasıl denklem kuracağınızı bilmiyorsanız kesinlikle her zaman şunu yapın. Beyninize sorun arkadaşlar. Mesela sıralara öğrenci oturtacaksınız. Nasıl oturturum? on tane sıra olsun. Kafanızda canlandırın hemen. on tane sıra olsa mesela. Bakın herkesin beyni çok hızlı çalışır ama nasıl çalıştığını anlamaz bazıları. Onun için matematiği yapamıyorum sanarlar. Bakın nasıl yaptığımı görmeye çalışın. on tane sıra olsa önünüzde. İkişerli ikişerli oturtursam kaç kişi oturur? yirmi dersiniz hemen. Bak beyin çok hızlı çalışır. Mesela on tane sıra var. Üçerli üçerli oturtursam kaç kişi oturur arkadaşlar? otuz kişi. Diyorum ki o zaman yapacağınız şey şu. Ben diyorum on tane sıra var. İkişerli ikişerli otursam yirmi diyorsunuz hemen içerisinde, içinizden. Ne demektir? O zaman sıra sayısıyla kaçarlı kaçarlı oturtturduğunuzu çarparsanız oturan kişi sayısını bulursunuz. Bak unutma. Beynime sordum, nasıl cevap verdi? Diyor ki sıra sayısıyla kaçarlı kaçarlı oturtturduğunu çarparsan oturan kişi sayısını bulursun diyorlar. O zaman biz de diyorum ki sıra sayısı x tane sıra olsun diyelim mesela arkadaşlar. Biz de buradan hemen seçim kalemimi x tane ne olsun diyelim, sıra olsun. Bakın sıra sorusudur böyle sorular. Sırayı seçerseniz çok rahat yaparsınız. Diyorum ki ikişerli otururlarsa demiş sekiz kişi ayakta kalıyor. Hemen sıra sayısıyla kaçarlı kaçarlı oturduğunu çarparsan oturan kişi sayısını bulursun dedim. X tane sıra var. İkişerli oturtursam kaç kişi oturur arkadaşlar burada o zaman? iki x kişi oturur. Oturan kişilerdir. sekiz kişi de ayakta kalıyormuş. Oturanlarla ayakta kalanlar sınıfın tümü mevcut değil midir? O zaman iki x kişi oturuyor arkadaşlar. sekiz kişi de ayakta artı sekiz dedim. Şu kalemi biraz daha incelteyim. iki x kişi oturuyor. sekiz kişi de ayakta kalırsa iki x artı sekiz. Burası bizim neyimizdir o zaman arkadaşlar? Sınıf mevcududur. Unutmayın, sınıf mevcudu. Dikkat ediyorum. Tekrar dedim. iki x kişi oturuyor. sekiz de ayakta oturanlarla ayaktakiler sınıf mevcudu. Burası bizim birinci denklemimiz. İkinci denklemi de oluşturmaya çalışayım. Üçerli otururlarsa son sıraya bir kişi oturuyormuş. Üçerli otururlarsa kaç kişi oturur o zaman? üç x. Son sırada bir kişi var. Bir kişi varsa yanında kaç kişi eksiktir o zaman? İki kişi eksiktir. O zaman o iki kişiyi çıkaralım içlerinden. Eksi iki. Burası bizim neyimizdir arkadaşlar o zaman? Sınıf mevcududur ki bu denklemi çözerseniz cevap gelecek. Denklemi çözelim. Büyük olan x tarafına atıyordum her zaman. Şu iki x'i bu tarafa atalım. üç x'ten çıkarırsam kaç kalır? X sayısı eşittir. Şu eksi ikiyi de öbür tarafa atayım arkadaşlar. Artı iki geçsin. sekize toplarsam ne yapar? on. X sayısı on sa her şeyi bulurum. X'i bulun, her şeyi bulursunuz. Herhangi bir denklemde fark etmez. Yerine yazarsanız cevap bulursunuz. Şu denklemde yerine yazarsınız. on yazarsam iki kere on yirmi. sekize toplarsam sınıf kaç kişiymiş o zaman arkadaşlar? yirmi sekiz cevapmış. Şu denklemde niye yazmadın hoca? Orada da yaz. Yazayım arkadaşlar. üç kere on otuz ikiyi çıkarsam yine ne yapacakmış? yirmi sekiz sınıfımızın mevcudunu verecekmiş. Dikkat edin, X'i bulup hemen işaretlemeyin. Sınıf mevcudunu soruyorlar. Götürüp yerine yazmanızı isterler. Bir başka soruya geçmeye çalışalım arkadaşlar. Bakın çok fazla karşınıza gelir. Basamak sorusu. Yani ben nasıl yapacağım? Kendi kendimize bir düşünelim ilk önce, ondan sonra bakalım. Bir merdiven basamaklarını ikişer ikişer inip üçer üçer çıkan bir kişinin inerken attığı adım sayısı çıkarken attığı adım sayısından on fazla ise merdiven kaç basamaklıdır diye sormuşlar. Şimdi kafanızda hiçbir şey canlandıramıyorsanız hemen dedim ki beynime soruyorum. Denklem kurmasını yapamıyorsanız beyninize sorun. Beyin her şeye cevap verecektir. Çok hızlı cevap verir. Ne yaptığını anlamanız lazım. Birazcık yavaşlatmanız lazım. Ne yaptığını anlamaya çalışalım. Mesela bakın sorayım, hemen cevap vereceksiniz kesinlikle. otuz tane basamak olsa arkadaşlar. otuz tane basamak var. İkişerli ikişerli çıksanız kaç adım atarsınız diye sorsam hemen on beş diye diyeceksinizdir. Mesela bak tekrardan diyorum. otuz tane basamak var önümde. Üçerli üçerli çıksam kaç adım atarsınız? on tane. Hemen ne yapıyor beyniniz? Onu sorun. Beyninizin yaptığı şey şu. Merdivenin basamak sayısı otuz diyorum. İkişerli ikişerli dersem on beş diyorsunuz hemen. Nasıl yaptı? Merdiven basamak sayısını kaçarlı kaçarlı çıktığına bölersen dedi, attığınız adım sayısını bulursunuz dedi. Bakın dikkat edin, buna dikkat edeceğim. Merdivenin basamak sayısını kaçarlı kaçarlı çıktığına bölersen attığın adım sayısını bulacaksın. O zaman merdiven basamak sayısına x diyebilirsiniz. Bizim eskiden öyle derlerdi ama ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. İkişerli çıkmış, inmiş, üçerli de çıkmış. iki, üç. Bunların hemen okeklerini almaya çalışın. Okekleri kaç yapar bunların? altı x. altı x tane merdivenin basamağı olsun. Adamlar bizden bunu soruyorlar. Şimdi ikişer ikişer çıkıyormuş. Hemen çizmeye çalışayım. İkişerli demişler. İkişerli çıkıyormuş. İkişerli çıkıyorsa beyin dedi ki hemen merdivenin basamak sayısını kaçarlı kaçarlı çıktığına bölersen attığın adım sayısını bulursun dedi. altı x hemen ikiye bölerseniz kaç adım atarsınız? üç x adım atarsınız.
Üçerli üçerli de ne yapıyormuş? Hatta burası çıkmamış, inmiş galiba değil mi? Burasını hemen düzenleyeyim. İkişerli şöyle okunuzun yerini, okun yerini değiştireyim arkadaşlar. Şöyle dedim. İkişerli ikişerli inmiş, ikişerli aşağı doğru iniyormuş, ikişerli iniyormuş. O zaman kaç adım attım? üç x. Üçerli üçerli de çıkıyormuş arkadaşlar yukarısına. Üçerli çıkıyormuş. Hemen üçe bölerse beyniniz kaç adım atarsınız? iki x adım atarsınız. Şu inerken attığım adım sayısı, bu da çıkarken attığım adım sayısı. Denklem kurduruyorlar bakın. Diyor ki inerken attığın adım sayısı her zaman birinci kelime eşittir. Çıkarken attığın adım sayısından kaç fazlaymış? on fazla. Şu ikinci kelimeye her zaman ne yapacaksınız? Ekleme veya çıkarma yapacaksınız dedim. X'leri aynı tarafa toplayalım. Şu x'i bu tarafa atarsam üç x'ten çıkardım. X eşittir. Karşı tarafta kim kalmıştı? on. X on sa her şeyi buldum. Merdivenin basamak sayısını sormuşlar. altı kere ondan, altı çarpı ondan merdivenimiz kaç basamaklıymış o zaman? altmış basamaklıymış. Bakın böyle sorularda biraz daha hocam başka bir şey çöz, başka bir çözüm yöntemi yap deseniz nasıl yaparsınız? Şöyle diyeyim size. İkişerli çıkmış, üçerli inmiş. Ardışık vermişlerse üçerli çıkmış, dörderli inmiş. Dörderli çıkmış, beşerli inmiş. Böyle ardışık vermişlerse, yani vermemişlerse bu şekilde çözeceksiniz zaten de. Vermişlerse arkadaşlar, bakın ardışık verirlerse hemen verilenleri çarparsanız size pratikten cevap gelir. iki, üç, bir de on fazla atmış demişti. on ile çarparsanız bu size her zaman cevap verecektir. iki, üç, on çarparsanız cevap ne çıkacakmış arkadaşlar? altmış cevap çıkacakmış. Bütün sorularda sağlar bu merdiven basamağı sorularında. Tekrar diyorum, eğer merdiven basamaklarını ardışık vermişlerse iki, üç, üçerli çıktım, dörderli indim şeklinde söylemişlerse her zaman verilenleri çarparsınız size cevap verir. Mesela üçerli çıktım, dörderli indim, on fazla attım dese üç, dört çarparım on iki, on ile çarparsınız cevap ne çıkar buna göre? yüz yirmi cevap çıkar dedim. Ve bir başka soruya geçelim arkadaşlar. Çay içen bir grup öğrenci iki lira ödeyecekken beş kişinin parası olmadığı için parası olanlar iki buçuk lira ödüyorlarmış. Buna göre çay içen grup kaç kişidir diye sormuşlar. Bakın denklem kurabilirsiniz, çok basittir. Çay içen grup kaç kişidir? Bunu söylemeye çalışıyorlar size. Ona x söyleyin diyorlar. Çay içen grup, bunu sormuşlar zaten. Kaç kişi olsun çay içen grup? X kişi olsun arkadaşlar. Bizden de bunu sormuşlar. X kişi. Hemen denklemimizi kurmaya çalışalım. Bakın herkes x kişi, x kişi, x kişiyiz ortalıkta, toplamda x kişiyiz. Hepimiz iki lira ödeyeceksek toplam hesap kaç yapar o zaman? iki x'tir. Bunları çarptım. Şöyle düşünün. Mesela on kişiyiz. Kişi başına beşer lira ödeyeceksek hemen beş ile onu çarparsınız. Toplam hesap kaçtır? elli dersiniz. Mesela x kişiyiz. Kişi başına iki lira ödeyecekseniz hemen iki ile x'i çarparsınız. iki x. Burası bizim neyimizdir arkadaşlar o zaman? Hesabımızdır. Dikkat edin. Bu bizim neyimizdir? Hesabımızdır. Hesap, toplam hesap. Diyor ki beş kişinin parası olmadığı için x kişiydik. beş kişi çıkarırsanız o zaman x eksi beş kişi kalırız ki geriye. Bunlar kaç lira ödeyeceklermiş? iki buçuk lira para ödeyeceklermiş. iki buçuk ne demektir? beş bölü iki demektir arkadaşlar. Düzenleyelim, denklemi çözelim, cevap gelsin. Şu beşi içeriye dağıtacaksınız. Şöyle beşi içeriye dağıtacağım. Şu ikiyi de içler dışarıdan karşıya gönderirsem. iki içler dışarıdan gönderirseniz ne yapar? dört x yapar, eşittir. Şu beşi içeriye dağıtırsanız beş x eksi kaç yaparmış? yirmi beşmiş. X'leri aynı tarafa toplayın demişler. dört x bu tarafa attım. beş x'ten çıkardım. X eşittir. Şu eksi yirmi beşi öbür tarafa atarsam artı yirmi beş. X kaç kişiymişiz o zaman toplamda bu grupta? yirmi beş kişi cevapmış. Tekrar dedim. X kişiyiz. İkişer lira ödeyeceksem iki x bizim hesabımızdır. beş kişi çıkarırsam aramızdan x eksi beş. Herkes kaç lira ödeyecek o zaman? beş bölü iki yani iki buçuk lira. Bu denklemi çözdüm. X kaç çıktı? yirmi beş. Verdikleri mesela şunu sorsalardı. Hesap kaç lira? Bu yirmi beşi götürüp yerine yazardım. iki kere yirmi beşten cevap ne çıkardı arkadaşlar? elli lira olmak zorundadır derdim. Bir başka soruya geçelim. Mesela şunu çözelim arkadaşlar. Demişler ki bir çalışana çalıştığı her gün için yirmi T L ücret verilmekte, çalışmadığı her gün için ise gün ücreti verilmemektedir. Bu çalışmadığı günler için alacağından da dört T L kesmekteymişler. elli dört günün sonunda yedi yüz kırk dört T L ücret alan bu çalışan kaç gün işe gitmemiştir diye sormuşlar. Arkadaşlar gittiği ve gitmediği diye ikiye ayıralım o zaman ifadeyi. Bir gittiği var, gittiği, işe gittiği günler, bir de işe gitmediği günler var, gitmediği. Bakın en başta söylediğimiz gibi şöyle yapacağım. Kimi sormuşlarsa onu x demeye çalışalım. Kimi sormuşlar arkadaşlar? Gitmediği günleri sormuşlar. Bunu x diyelim o zaman. Şimdi gittiği toplamda kaç gün sürmüş bu ifade? elli dört gün sürmüş. Gitmediği günler x ise gittiği günler kaç yapacaktır o zaman? elli dört eksi x yapacaktır. Tekrar edelim. Mesela şöyle düşün. elli dört gün boyunca hani işe gidip gitmediğiniz günlerin toplamı yirmi gün gittiyseniz geriye kalan otuz dördünü gitmemişsinizdir. O zaman x gün gitmediyseniz geriye kalan hemen elli dörtten çıkarıyorum. elli dört eksi x'in de gitmişizdir. Devam ettim. Diyorlar ki gittiği günler kaç para veriyorlarmış arkadaşlar? Gittiği günler her zaman yirmi T L veriyorlarmış. Her gittiğim güne yirmi T L veriyorlarmış. yirmi T L veriyorlar. Kaç gün gitmiştik? elli dört eksi x gün gitmiştik. Devam ettim. Gitmediği günler için de veriyorlarmış. dört lira kesiyorlarmış. dört lira kesersem dört x kesiyorlar diyorlarsa eksidir o zaman dedim. Toplam kaç para geçmiş cebimize? yedi yüz kırk dört lira. Bu denklemi çözerseniz cevap çıkacak. Bu yirmiyi içeriye dağıtacaksınız şöyle. Dağıtalım. yirmi ile elli dördü çarparsam, elli dört ile ikiyi çarparsam bin seksen mi yapar burası o zaman? Eksi yirmi ile eksi çarptım, yirmi x sayısı yaptı. Eksi bir de dört x sayısı varmış arkadaşlar. Eşittir. Karşı karşı tarafta yedi yüz kırk dört. Hemen x'leri aynı tarafa toplayacağım ki ben eksi sayıyı hiçbir zaman sevmem. Eksi görürseniz hemen öbür tarafa atın, artı olsun. Eksi yirmi dört x, eksi dört x toplarsam Eksi yirmi dört x yaptı burası. Eksi yirmi dört x öbür tarafa atayım arkadaşlar. Artı yirmi dört x olsun. Eşittir. Şu yedi yüz kırk dördü de bu tarafa atalım. bin seksenden çıkarırsam kaç çıkar? üç yüz otuz altı. Her iki tarafı da yirmi dörde bölerseniz x'i bulursunuz. X kaç çıkarmış buna göre? on dört size cevap verecektir. Unutmayın. Her zaman gitmediğine x dersem gittiği toplamda elli dört olduğu için elli dört eksi x dedim. Sonrasında denklem kurdum. yirmi lira veriyormuş gittiği günlere. yirmi çarpı elli dört eksi x dedik. Gitmediği günlerden dört lira kesiyormuş. O zaman x gün gitmemiştim. dört lira keserse dört x lira kesti. Kestiği için eksi dedim buna. Eşittir yedi yüz kırk dört lira almışlar. yedi yüz kırk dörde eşledim. Eksi yirmi dört x sevmedim. At öbür tarafa artı yirmi dört x yaptı. yedi yüz kırk dördü de bu tarafa atarsanız arkadaşlar bin seksenden çıkardım üç yüz otuz altı. Her iki tarafı da yirmi dörde bölerseniz x buradan kaç çıkarmış? on dört size cevap verecekmiş. Bir başka soru daha çözelim. Ondan sonra bir ara verelim arkadaşlar. Hemen <clears throat> şuna bakayım. Bir adam bir teli diyor ki üç parça ayırmak için otuz saniye harcıyormuş. Aynı teli beş parça ayırmak için kaç saniye harcar? Şimdi dikkat edin. Şöyle yapmayın aman ha. üç parça ayırmak için otuz saniye ise beş parça ayırmak için kaç saniye? Öyle bir şey yapmayın. Ee, bunu çoğunlukla orantı problemlerinin içerisinde de gelecek. Karşınıza böyle şeyler de gelecek. Orantı problemlerinde bakın mesela tel parçalamaya çalışalım arkadaşlar. Tel parçalarsam bir teli üç parçaya ayırmak için ne yapmamız lazım ona bir bakalım. Bir teli mesela şöyle düşünseniz üç parça ayırmak için şöyle üç parça ayırmak için kaç kere kestim ben bunu? iki kez kestim. Keserken zaman kaybedersiniz, doğru mu? Tel mesela keserken ya da böyle kalasları kesersiniz. Kalası keserken zaman kaybedersiniz. O otuz saniye harcamayı keserken kaybedersiniz. O zaman üç parçaya ayırmak için kaç kez kesim yaptım arkadaşlar? iki kez kesim yaptım. iki kesimi kaç saniyede yapmışız? otuz saniyede yapmışız. Dikkat et, aynı teli beş parçaya ayırmak için kaç kez kaç saniye harcarsınız diye sormuşlar. beş parça ayırmak için kaç kez kesim yaparız acaba? Bakın beş parça ayırayım. bir, iki, üç, dört, beş parça mı oldu? Kaç kez kesim yaptım? dört. Bir eksiği kadar yapıyorsunuz yani. dört kesimi kaç saniyede yaparım dersiniz o zaman. Hemen burada bir orantı çözeceksiniz ki içler dışlar yaparsanız bulursunuz. Ya da şöyle yapın. Bunu yüzde problemlerinde falan da çok karşımıza gelecek. Katlarını görmeye çalışın. ikiden dörde çıkmış. Kaç katına çıkmış? iki katı. otuzdan da o zaman iki katına çıkarsa kaç saniye sürecekmiş burası? altmış saniye size cevap verecekmiş. Bir on dakika ara vereceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. on dakika sonrasında diğer bir konu biraz daha e, kesir problemlerinden bahsedeceğim. Aslında sayı kesir birbirleriyle çok bağlantılıdır, beraberdirler ama ben yine de bunları beraber işlemektense farklı farklı işleyelim dedim. Biraz da ondan bahsedeceğim. Sonra karışık sorularla devam edeceğiz. Kolay gelsin.